Evet, merhabalar. sekizinci sınıflar üslü ifadelerle işlemler konulu dersimize hoş geldiniz. Beraber çözelim. Hemen başlayalım. Verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Biliyorsunuz üslü sayılarda çarpma bölme yapabilmek için ya tabanları ya da üstleri aynı yapmamız gerekiyor. Görselde tabanları aynı yapma ihtimalimiz yok gibi gözüküyor. Acaba üstleri aynı yapabilecek miyiz? E, altının herhangi bir kuvveti, dördün herhangi bir kuvveti altı olmuyor. Dolayısıyla biz dördü ikiye çevirirsek dört gördüğümüz üzere iki üzeri iki yazalım. onun da dördüncü kuvvetiymiş. Üstün üstünden iki üzeri sekiz oldu. Evet. Şimdi istediğimiz şeye ulaşmış olduk. Üstler eşitlendi. Biz üslü sayılarda bölmede böyle yazabiliriz. Taban bölümü ortak üs. altının ikiye bölümü üçtür. üç üzeri sekiz olacak. Şıklarda üç üzeri sekizi göremiyoruz ama eşiti var. E biliyorsunuz dokuz üzeri dört, üç üzeri sekizin ta kendisidir. dokuz gördüğüm yere üç üzeri iki yazarsam üç üzeri sekize, e, üstün üstünden üç üzeri sekizi elde edelim. Evet. E, verilen dik üçgende A B B C'ye eşit. Dik üçgende alan dik kenarların çarpımı bölü iki veya taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban sekiz üzeri üç. Yükseklik de sekiz üzeri üç bölü iki. Bu şekildeyken bölemediğimiz için ne yapıyoruz? Herkesi iki yapıyoruz. sekiz ikinin üçüncü kuvveti, onun da üçüncü kuvvetini istiyor. sekiz ikinin üçüncü kuvveti, onun da üçüncü kuvvetini istiyor. Üstün üstünden üç kere üç dokuz. iki üzeri dokuz çarpı iki üzeri dokuz bölü iki. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. iki üzeri on sekiz bölü iki. Üstü gözükmüyorsa üstü birdir. iki üzeri on. yedi olacak üçgenin alanı. Selma'nın bir adımı otuz iki santimetredir. Selma'nın yüz yirmi sekiz adımda kaç santimetre yürüdüğünü gösteren üslü ifade istemiş. Bakkal hesabı var burada. Ee, bir adımı otuz iki santim ediyorsa yüz yirmi sekiz tanesini bulmak için çarpacaksınız. Ya bu şekilde çarpıp şıklardan kuvvet hangisini veriyorsa onu bulacaksınız ya da şıklardan anlaşılacağı üzere ikiye dönüştürmeli bir durum var. E, ikinin kuvvetleri olmuş çünkü oradan anlıyorum. otuz iki ikinin beşinci kuvvetidir. yüz yirmi sekiz de ikinin yedinci kuvvetidir. Bakın böyle daha rahat çarpılıyor. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. beş artı yedi iki üzeri on iki. E tabii ki şıklarda yok. Ne var? Onun eşiti var. Çünkü iki üzeri on iki demek. Şöyle düşünebilirsiniz. on iki tane yarım altı tane bütün eder. Öyle düşünebilirsiniz. dört çünkü ikinin ikinci kuvvetidir. iki kere altı on iki. Direkt iki üzeri on ikinin eşit olduğunu görürsünüz. Evet, gelelim bu soruya. yirmi üzeri dokuz sayısı iki üzeri on sekiz sayısının kaç katıdır sorusunda biz sayının diğer sayının kaç katı olduğunu bulmak için bölme işlemi gerçekleştireceğiz.
Burada herhangi bir şekilde bölme yapılamıyor. Çünkü tabanlar da aynı değil, üstler de aynı değil. Haydi böyle olduğu zaman ne yapacağız? Ya üstleri eşitleyeceğiz ya tabanları. Şu şekildeyken taban eşitleme gözükmüyor gibi. Üst parçalayalım. Üst parçalama küçük olan üsse göre yapılır. Burada küçük olan üst dokuz, büyük olan üst on sekiz. O zaman biz dokuz olacak şekilde on sekizi parçalıyoruz. on sekizin içerisinden atın dokuzu. Geriye kalır dokuz. Çünkü dokuz artı dokuz on sekizdir. Bu üssü iki tabana dağıtın şöyle. iki, pardon, bu tabanı iki üsse de şöyle dağıtın. Evet, şimdi aslında şurada bölme işlemi gerçekleştirebiliriz. Şurada. Haydi bölelim. Taban, üstler aynıysa tabanlar bölünür. yirmi, şu iki üzeri dokuzu da seçebiliriz. Sağdakini de fark etmez. Arada çarpma olduğu müddetçe sırayı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Çünkü işlem sonucu değişmez. Şöyle yazalım. Biliyorsunuz bölmede tabanlara, üstler aynıysa pardon, tabanlar bölünür. Altta bir de neyimiz var? iki üzeri dokuzumuz var. yirmi bölü iki on üzeri dokuz bölü iki üzeri dokuz. Evet, üstler aynıysa tabanlar bölünür. on bölü iki beş üzeri dokuz. Bir otobüs şoförü Kenan Bey her gün beş üzeri dört kilometre yol gitmektedir. beş üzeri dokuz kilometrelik yolu kaç günde gider? Yani her defasında beş üzeri dört kilometre yol alıyormuş. Acaba kaç tane beş üzeri dört, beş üzeri dokuz eder? Bunu bulmak için ne yapıyoruz? beş üzeri dokuzu beş üzeri dörde bölüyoruz. İçinde kaç tane beş üzeri dört var? Tabanlar aynısı. Üslü sayılarda bölmede üsler çıkartılır. dokuz eksi dört, beş üzeri beş. Doğru cevap Adana. Evet, bu şekilde ne yapabiliriz? Ve tabanlar aynı olduğuna göre üstler toplanır. Eksi yediye eksi iki eklerseniz eksi dokuz olacaktır. Evet, ne yapacağız? Taban dönüştüreceğiz. Çünkü bu şekilde bölmeye devam edemiyoruz. Tabanlar veya üstler aynı olması lazım. dokuz üçe çevrilebildiği için taban dönüştüreceğiz dedim. Çevrilemeyecek olsaydı üst parçalayacaktık. dokuz gördüğüm yere üç üzeri iki yazıyorum. Onun da eksi ikinci kuvvetiymiş. iki çarpı eksi iki, üç üzeri eksi dört. Üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkartacaksınız. Eksi dokuz, eksi çarpı eksi artı dört. üç üzeri eksi beş doğru cevap. Evet, yine bir üslü sayı sorusu. Bu şekilde ne yapamıyoruz? Tabanlar aynı hale getirmeden e, işlem yapamıyoruz diyebiliriz.
Ne yapacağız? Hepsini iki yapalım. Veya dört üzeri eksi üçü aşağıya da alabilirsiniz. Hepsini yapabilirsiniz. Hepsini iki yapalım o zaman. Şıklardan da anlaşılacağı üzere ikinin kuvvetleri veya dördün kuvvetleri olacak. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. Onun da üçüncü kuvvetini istiyor. dört ikinin ikinci kuvvetidir. Onun da eksi üçüncü kuvvetini istiyor. iki üzeri eksi beş. Üstün üssü dört kere üç on iki. Üstün üssü eksi altı. Bölü iki üzeri eksi beş. Taban aynısı, üstleri topluyoruz. on ikiye eksi altı eklerseniz altı olur. Tabanlar aynı. Üstleri çıkartıyoruz. altı eksi eksi beş. Eğer çıkartacağınız bir negatif sayıysa parantez içerisine almakta fayda vardır. Çünkü eksi çarpı eksiden artıya dönüşecek. altıya beş eklerseniz iki üzeri on bir. Doğru cevap. Her gün kumbarasına iki üzeri üç lira atıyorsa beş üzeri üç günde kaç para olur? Evet, bir günde iki üzeri üç ise beş üzeri üç günde bunların çarpımı kadar para birikir. Ee, üstler aynıysa tabanlar çarpışacaktır. beş kere iki on. on üzeri üç lira para birikir. Verilen dikdörtgende alan soruluyor. Alan formülünü hemen hatırlayalım. Uzun kenar çarpı kısa kenar. Uzun kenar belli. on altı üzeri beş. Şıklardan da anlaşılacağı üzere dörde çevirebiliriz. ikiye de çevirebiliriz. on altı dördün ikinci kuvvetidir. Hadi dörde çevirelim. Onun da beşinci kuvvetini istiyor. Yani iki kere beş, dört üzeri on diyebiliriz buraya. E, A D, A B'nin dörtte biriymiş. A D de zaten kısa kenarın e, ifade etmiş oluyor. Yani dört üzeri onun dörtte birini bulmak demek dört üzeri onu dörde bölmek demektir. E, üssü gözükmüyorsa üssü birdir. on eksi bir tabanlar aynısı, üstler çıkartılır. dört üzeri dokuz kısa kenar. E, uzun kenar dört üzeri on. Kısa kenar dört üzeri dokuz. Tabanlar aynıysa üstler toplanır. on artı dokuz, dört üzeri on dokuz. Şıklarda gözükmüyor ama eşiti var. Biliyorsunuz ki dört ikinin ikinci kuvvetidir. Onda on dokuzuncu kuvveti iki üzeri otuz sekiz. Doğru cevap. Yani aynı sayı demek istiyoruz. Bir kütüphanede üç üzeri sekiz tane kitap vardır. Her rafta yirmi yedi kitap olacağına göre toplam kaç rafa ihtiyaç vardır? Bu sefer dağıtacağız kitapları. Çünkü bütün belli kim? üç üzeri sekiz. Bunu yirmi yedi yirmi yedi paylaştıracağız. Yani kaç tane rafa sığacağını bulmak için üç üzeri sekizin içinde kaç tane yirmi yedi olduğunu bulmamız gerekiyor. yirmi yediye bu şekilde bölemiyoruz. Ne yapacağız? üçün üçüncü kuvveti diye yazarsak çok rahat bölünüyor. Tabanlar aynısı, üstler çıkartılır. sekiz eksi üç, üç üzeri beş. Rafa ihtiyaç vardır. Evet, verilen işlemin sonucu için yukarıda e, çarpma var. Tabanlar aynısı, üstler toplanır. beş artı on artı on beş, üç üzeri on beş. Aşağısı da üç tane üç üzeri beş görüyorum burada. Onun toplamı şöyle bulunur. üç çarpı üç üzeri beş diye bulunur. Unutmayınız, üstü gözükmüyorsa üstü birdir. Tabanlar aynısı, üstleri toplayalım. beş artı bir, üç üzeri altıdır bunun sonucu. Şimdi tabanlar aynısı, üstler çıkartılır diyoruz. on beş eksi altı doğru cevap üç üzeri dokuz.
Evet, e, üstler aynıysa taban çarpacaksınız. dört kere iki sekiz üzeri üç. Aşağıya yapıyorum. Şurayı yapıyorum önce. Biliyorsunuz çarpma ve bölmenin birbirine önceliği yok. Önce solda çarpma gelmiş. bir bölü iki üzeri beş çarpı iki üzeri üç. Gizli bir koyalım şöyle bakın. bir çarpı iki üzeri üç, iki üzeri üç. iki üzeri beş çarpı bir, iki üzeri beş. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. üç eksi beş, iki üzeri eksi iki. Şu iki üzeri eksi iki, onu da dört üzeri ikiye bölmemizi istiyor. Hadi bölelim burada. Bu şekilde bölemiyoruz. Ne yapıyoruz? dördü ikinin ikinci kuvveti diye yazıyoruz. Şimdi bölebiliriz. Üssün üssü iki üzeri dört. Yani burada iki üzeri eksi iki, iki üzeri dörde bölünüyor. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. Eksi iki, eksi dört, iki üzeri eksi altı. Aşağının sonucu iki üzeri eksi altıymış. Yukarınınki sekiz üzeri üç. Böyleyken yapamıyorduk. Ne yapıyorduk? Çevireceğiz. sekiz gördüğüm yere iki üzeri üç yazıyorum. Onun da üçüncü kuvveti. Böyle iki üzeri eksi altı. iki üzeri dokuz bölü iki üzeri eksi altı. Üssün üssünden. Özür dilerim. üç kere üç, iki üzeri dokuz. Üssün üssünden bulduk. Tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. Ee, üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkarıyoruz. Çıkarttığımız eğer negatif bir sayıysa dikkatli oluyoruz. Çünkü eksi çarpı eksi artı yapar gençler. Yani dokuz artı altı doğru cevap iki üzeri on beş. Verilen A B C sayılarının doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? iki üzeri onu aslında bulabiliriz biz. ikinin kuvvetlerini ezberlemekte fayda var gençler. iki üzeri on bin yirmi dörttür. Pozitif bir sayı ve büyük bir sayı. yirmi yedi üzeri iki çarparak da bulabilirsiniz veya şöyle de yazabilirsiniz. yirmi yedi üç üzeri üçtür. Onun da ikinci kuvvetini istiyor. üç üzeri altı. Bunu da şöyle, şöyle daha rahat görüyor olabilirsiniz belki. dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz dokuz, yirmi yedi, seksen bir, iki yüz kırk üç, yedi yüz yirmi dokuz. Evet, yanlış olmasın. C'de e, negatif kuvvetten ilk önce bir kurtaracaksınız. Kurtar. E, on yukarıya bir aşağıya. Eksi üç oldu mu sana artı üç. on bölü bir ondur. on üzeri üç. E, zaten onun kuvvetlerinde biri yazarsınız. Onun kuvveti kadar sıfır atarsınız. üç sıfırlı bin. E, oldukça basit bir sıralama bu. En büyüğün A olduğu gözüküyor. Sonra bin ile C. En küçüğünde B olduğunu görüyoruz. Doğru cevap A şıkkı. Evet, hemen takla attırın şuna. sekiz yüz çarpı on üzeri eksi üç yukarıya aldığınız anda on üzeri üç olur. Bunu hep yapın gençler. Evet, burada sekiz yüzü ikinin kuvvetiyle yazıldığına göre sekiz yüzü çevireceğiz. sekizi biz şöyle yazabiliriz. sekiz çarpı on üzeri iki çarpı on üzeri üç. Şimdi tabanlar aynı mı? Üstler toplanır. sekiz çarpı on üzeri beş bu sayı.
Ee, onun kuvveti olan sayı belli. O zaman y beş. Evet, ikinin kaçıncı kuvveti sekiz çocuklar? Üçüncü kuvveti. O zaman x de üç. X üç, y beş yerine yazıyoruz. Y beş, x üç. beş kere beş, yirmi beş. yirmi beş kere beş, yüz yirmi beş. Evet, üslü sayılarda geometrik tabanlı sorulara çok yer veriliyor ki yeni nesilde de yer veriliyor. O yüzden ta-, bunun kazanımını bilmekte önem var. L N dediği kısa kenar üç üzeri beş santimetreymiş. M N de on iki üzeri beş. Evet, bu basit olmuş. Alan çünkü kısa kenar çarpı uzun kenardır. İkisini birden verdiğine göre çarpmak için neyi bekliyorsun? Çarpıyorum. Üstler aynıysa tabanlar çarpışır. on iki kere üç, otuz altı üzeri beş. Şıklarda yok ama onun eşiti var. Şurada gördüğünüz üzere. Çünkü otuz altı altının ikinci kuvvetidir. Onun da beşinci kuvveti iki kere beş. altı üzeri ona eşittir diyebiliriz. Şöyle düşünebilirsiniz. beş tane yarım. beş tane bütün, on tane yarım gibi de düşünebilirsiniz.